Selamlar, selamlar, selamlar bilardo sevenler. Evet, yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şu kafamın üzerindeki bulunan WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşarak çip ve dolar satın alabilirsiniz chat. Çıkın çıkın gelin abi. Abi paranız mı yok? Gel lan. Dolar mı yok? Gel lan. İstaka verelim bro. Emin. Bu nasıl resim lan? Türkiye. Oy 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 oy. Oh my god. Efsane bir oyun moruk. Emin. Dümbüllü Emin. Oğlum ciddi, bu nasıl profil lan? Ha. Kara zincirleri koymuş lan profile. Bıdıktığım kesin hile kullanıyor ama sen bilirsen seni haşat edeceğim. Kafası. Ya abi ya küçük levellere tıktığımın açılışına bir gel ya. Bu ne lan? Boynuzu mu kırdı galiba? Açılışın güzelliğine bak. Yarımlar alan götürdü işi. Ya Emir efsane bir oyun oğlum ya. Verirsin lan. Bari şu tıktığımı kulübe davet edek de kulübe gelsin at kavası. Ya oyuna basayım chat ya. Ne kadar küçük level varsa hep onların karşısında oyunu bıraktırıyor ya. Valla. Dur bakalım el döndürür mü? İlk oyunu alaydık iyi olurdu ya. Valla. Gel hadi at kahverengiyi, at kahverengiyi olarak. Atacağı başka top yok ki, mecbur atacak. Öne iter mi? Hadi lan. Ya dey oğlum şu sarıya ya. Yapıştır. Senin şansına basayım İmi. Senin şansına basayım. Bu ne biçim bir şans la? O sandım vallahi o sandım chat ya. Bak kaz gibi yeri seçti diyeceğim da iyi. Kafası çalışıyor dıktığımın. Falsoydan eğittim mi? Dur şuna bir tane sövme işareti atayım. Buna huylandım chat ya. Bu dıktığımdan huylandım. Oyun bitene kadar söveceğim. Niye? Boynuzumu kırdı çünkü. Bir tane daha söv. Ya bu Emin'in yapacağı şey değil abi. Bir tane daha sövelim bir saniye. Hile lan. <laughs> Nerede lan bu dıktığım sövme emojisi? Girme. <laughs> Girme kal. Ay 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 ay. İşte bu. <laughs> Ay. Seni şimdi var ya ver yansın ittireceğim. Ver yansın. Dıktım. Al o zaman dümbüllü. Al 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 al. Gel. Git. Var. Vur. Güzel. Mi bir gırtlat. Al o zaman. Tıktım. Al. Bir dakika. Kenar kenar. Al o zaman. Düş lan. Kafası rakip. Ne oldu la dıktı? Az önce top atamıyor. Artistik yapıyordun. Kafası.
Biraz daha geriye ver. Yapıştır. Yapıştırma bak. Ortaya atak da şey olmasın. Chat. Adını siz getirin. Çarp abi. Çarparsa mük olur. Çarpma çarpma. Var oraya. Var var var. Biraz daha. Oy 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 oy. Güzel düştü. Sevdim. Weird. Weird chat. Vallahi mi weird. Buradan yiyemez. Buradan. Bazısı ön hafiften. Kenar içeride. Azıcık daha. Okey moruk. Okey. Al o zaman. Kıyılarım. Pes et. Tıktım. Hadi doğru koyuna. Huylanma. Huylanma. Az önce biz de huylandık. İnnedirim. İnnedirim. 56'dan veririm ayar affetmem. <laughs> İtti Cumhuriyet. Hadi oğlum bir tane daha, bir tane de tek atalım be. Ya açılışına basayım abi. Bu ne lan? Rakiplere açılış gidiyor chat ya. Vallahi bu ne biçim şans kardeşim ya. Bu arada 1100 puan kaldı. 10-12 oyunluk bir puan kaldı chat. 100'ü çıkarmamıza 12-13 oyunluk galiba. 13 tane oyun oynayacağız ya. Şöyle bir 13 tane seri yapsak ne var? Moruk. Yapış lan. Abi siyahın gideceği yer 1, 2, 3. Şu an 3 tane yere gidiyor chat. Avantajı var. Top dağılımında sıkıntı yaşar mı? Şu an bakayım. Doğru top seçti. Ver gir beyaz. Hadi lan. Hadi be. Ya oğlum düşür şu beyazı ya. İtwil nereliymiş lan? İki de enoza. Vay dıktım vay. Tam yerinden. Vay dümbüllü vay. Vay düldül vay. Nasıl atış ne yapıyor? Anası bir tane doğurmuş. Benim oğlum oyun oynasın diye bir tane doğurmuş. Kırdı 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 geçti. Dur siyah bekliyorum. Siyah seçecek o möcü yağmuruna tutacağım ha. Dikkati dağılıyor chat. Belki deliklerine çıkarır. Vallahi dikkatin dağıdı yok. Bakayım dağılmış mı dikkati? İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. İnnedirim. <clears throat> Very good, very good. Bir dakika. Seyret ve öğrenler de. Dur. Girecek sandım. <laughs> Seyret ve öğren yazısı yok. Girecek sandım var. Bir hırtlar. Oğlum bizde de var ya bir şekil bir şans var ya. Gerçi biz şanslara inanmıyoruz chat ya. Bizim şansına ihtiyacımız yok kral. Yanlış anlama da. İnnedirim.
Am I the only one dreaming in color all night?
Gel oğlum dön.
Is everybody else sleeping in old black and white?
Dön lan.
And gravity can't stop me from
Bir dakika kenar. Kenar. Ver oğlum. Very good. Ver falsön. Biraz daha. Okey. Okey oğlum. İn alta. Düş penaltı. Güzel. Tut. Rakipçi doğru koyuna. Okey moruk. Kenar da içeride. Kenar kenar içeri. Kenar içeri. Kılçıksız mı? Süzülerek gitti ya. Kılçıksız diyemedik chat. Bir gırtlat. Doğru koyuna kafası seni ya. Çemrel lastiğine bak hele. Ferhan Muel. Gel oğlum. Gel yavrum. Ver açılış. Yemin mi etmiş, ne yapmış açılış vermemeye bıktım ya. Düşer mi? Hadi bakayım bismillah. Güzel yere git. Güzel yer. Güzel yer. Hadi oğlum. Güzel mi? Oy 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 oy. Arada bir bizde de iyi bir açılış oluyor. Bir gırt lan. Valla arada oluyor chat ya. Fazla değil de arada oluyor. Güzel bir açılış denk düştü şu an. Ama dur şu top atarsak ilerleriz. Azıcık kaldı. Yavaş git. Yapıştır. Oy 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 oy. Dümbüllü seni. Hadi abi, hadi abi, hadi oğlum. Ya yapma oğlum şöyle hareketler ya. Ya süreyi hep yiyorlar. Chat anlamadım gitti ya. Vallahi süreyi hep yiyor tıktıklarım. Abi hızlı olacaksın ya. Vereceğim uskuyu. Arkadaşlar bu arada ciddi söylüyorum ha. Çipiniz falan yoksa oğlum. Çip alın lan. Özel ulaşın çip satalım chat. Okey. Gel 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 Kubani gel. Gir oğlum. Bir gırt. Eksi boksör bir dakika söyleyemedim ya. Eski boksör sahalara geri döndü chat. Vuruş kırış teyam çarpışacağım lan oyunda rakiplerden. Ciddi söylüyorum. Kenar kenar içeri. Kenar kenar. Hadi oğlum hadi moruk. Oy kılçıksız gibi bir şeydi. Biraz daha sert tutsak kılçıksız olacaktı, olmadı. Doğru koyuna. 2500 1000 kaldı 1500. Pardon lan 1000 puan kaldı. Ver lan. Açılış. Oy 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 mükemmelsin. Ama güzel yere git ha. Hasitlik yapma, güzel yere git. Vallahi huylanıyorum. Bak üstüm başımı yırtarım ha. Beyaz güzel yer. Siyah. Ya beyaz gitme gitme moruk moruk moruk. Senin beyazına basayım abi. Kafamı döndürdü oyun ya. Ya açılış vallahi güzeldi de beyaz top girdi kardeşim ya. Neyse 3 oyun veryansın ettirmişiz. O da ona varır. 4 B 18.
11B 42. Lan kulüp ölü chat ya. Allah kulüp ölü kardeşim. Bu ne örüyor? Abi bir de efsanevi oyuna gelir mi ya? Alıştık ya. Arkadaşlar biz bu oyunu kaybettik ya, şu an beyaz top girdi. Beyaz girmeseydi belki %90 tek atabilirdik. Diğer oyunda da el kaybettik chat. Aldığımız 3 taneyi geri alacak. Tıktığım beni fitil diyor. Bir al bir ver. Ulan ben vursam girmez lan o topa. Valla. Bir de profları getirmiş. Nereli tıktığım? Pakistan diyor lan. Almış mı? Bir de tıktığım bu da alamamış. Daha oyuna hakim. El vermeyebilir. %99 el vermeyecek. Biz bir garibanık chat, bekliyoruz ya. Son oyun şöyle bir homojini atarsak. He? Belki siyah beyaz olur ha chat. Ya da delikten çıkarır başka deliğe girer siyah top. Yani umut fakirin ekmeği chat. Fakiriz lan. Yüzüğü çıkarana kadar fakiriz chat. Her yerden saldırmamız lazım. Hadi yavaş vur. Vay dıktım. İş vurur mu? İş vurur mu? Anası bilardo masasına fırlatmış. Hiç vurur mu? Benim oğlum oyun oynasın diye doğurmuş anası vallahi. Tövbe estağfurullah. Ulan biz de çarpılacağız ya. Gavur gibi, gavur gibi oynuyorlar chat ya. Ha, penaltı aldı. Tuş var mı? Yok. Tuş var mı? Yok. Bakayım. Hadi çit bant yukarı iğneyi seç. Azıcık daha geriye gitse tuş olabilirdi. Var mı? Ha, yok. Amacıyat girmiyor chat. Yavaş vursa girmez. Hadi bir yavaş giri. Abi deminki gibiydi ya. Deminki gibi. Hadi oğlum ona da bir yavaş vur. Vay dıktım vay. Ulan deminki gibi vursa girmiyordu be. Kaç abi kaç. Şimdi açılışta beyaz top girdi. Bizi boynuzumuzu kırdıracak oyun. Al. Harbi kıracak lan bize orada açılış onda. Ver açılış. Hadi. Vay dıkayım böyle işe. Abi 3 oyuna 1 kaybedelim. Tamam ona razıyız da. 3'e 2 gitmesin be. Tamam şu an bu oyunu ver, 2 oyunda almamız lazım. Yüzük böyle çıkıyor chat. Yoksa zor. Gir beyaz. Hadi lan. Düş lan. Senin düşmana basayım. Ben kafa döndü. Ben dumanlanayım. Ben valla kafa döndü. Vah bunu veriyor ha. Kafasına zoomladığım bari nerelerden atıyor. Neyse dur bakalım şu oyunu alabilirsek. Chat. Şunu ben kısayım. Tamam. Şurada bir duman olacak.
Oğlum rakip var ya, rakibin şu huyunu sevdim. Çok hızlı oynuyor. Böyle hızlı oynayan kişiler güzel oyunculardır. 2 saat düşünüp de bir top atanlar öyle korkarak oynayanlardır. Yani düşünmek suç değil. Ama biraz da hızlı oyun iyi olur chat. Karşıdaki rakibi bunaltmazsın lan. Yani rakip benim gençliğim olmuş oğlum rakip. Vallahi. Gençken ben de öyle hızlı oynuyordum chat. Şunu da ekleyelim. Hızlı giden atın boku seyrek olur dermişler. Boşa mı demişler. Dümbüllü rakip. Dümbüllü, dümbüllü, dümbüllü. Al o zaman. Al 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 al. Mükemmeliz lan. Mükemmeliz lan. Kafa döndü ya. Ayaktayım ya, atamadım. Basit top gitmedi chat, ayaktayız ya. Bir de efsane bir oyun. Oğlum yapma lan şöyle, efsanevi oyun lan. Ha gel gel gel, bu bir tane daha el verecek. Tamam, kal altta. Siyah belki ayarlayamaz ya, kırmızıya tuş gelirse. Oğlum ciddi söylüyorum, çok basit bir topu da atamadığımız. Ayaktayken atışları göremiyorum. Güzel. Beyazı kesme. Ha kesti dıktı. <clears throat> Hadi bir tane siyah beyaz. Hadi yavrum. Vuy vuy vuy. Bu ne örüyor lan? Vay dıktığım, kisli misli bir şeyler denedi. Ha ha ha. Demin artistik yapıyordun bro. Dur bakalım, düz şunu ayarla. Ya atışa basayım abi. Ayaktaki atışları göremiyorum ya. Vallahi zor ayarlıyorum. Gitmeye de bilir chat. Benim kafa bozuk. Neyse bunu inledeceğim. Balığına culuğuna hastayım oyun. Ciddi söylüyorum. Balıkçılık bizim işimiz chat. Telefon dondu. Oy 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 oy. Moruk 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 moruk. Moruk. Düş oğlum. Düş lan. Kafası seni. <laughs> Şansıma zoomlayayım. Bu ne lan? Kapat. Aç. Kız. Ah böyle iyi. Böyle hoş.
Dışarıdan da rüzgar sesi var. İdare edecek chat. Kafam döndü oyun oynarken. Bir tane geri. Beyaz top dur. Oy oy oy, açılışa gel. Açılış mı chat? Bir gırt lan. Şuradan döner mi? Dönmesi lazım yavaştan. Yavaştan düş oğlum. Vallahi mi bir gırt. Yukarıya alırsak ne olur? Hatta dur şöyle bir şeyler. Full geri, full teyam. Yavaş. Hızlı değil. Okey, okey. Tamam, buradan sonra yerimize geçiyoruz. Yerimize geçmezsek krallar. Atışı görmem lazım çata. Kafamın arkaya yastığı dayadım. Şimdi akan sular bizim akan zilerdeyik. Kenar. Dön. Güzel. Güzel oğlum ha. Full teyam geri. Turuncunun oradan gir. Al aradan. O iyi. Aradan alsa daha hoş olurdu. Böyle hoş. Neyse. Böyle hoş. Al geri. Güzel. <clears throat> Ya topa da girecek şekilde dokunursak hoş olur chat. <clears throat> Tamam böyle iyi. Falso fazla tutmasına gerek yok. Kabinim benim ya. Geldi gitti. Düş. Al o zaman. Al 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 al. Doğru koyuna. Kafası seni. Hadi bakayım. Hadi pes et. Özür dile. Özür dilerim. Şu anda oynayamam. Bak şimdi chat. Özür dilerim. Şimdi oynayamam. <laughs> İnledirim. <clears throat> Ses soluk gitti lan. <clears throat> Vallahi ses soluk gitti. Kletyon. Ver. Ver oğlum. Düş düş düş. Al o zaman. Ya beyazına basayım abi. Yapma şunu oğlum ya. Yapma şunu ya. Ya siyah çok güzel yerde. Tümler alan kazanıyor. Beyaz top oraya giriyor. Ben anlamadım gitti bu işten bir şey ya. Neyse bir tane daha oyun almamız lazım. 3'e 1 gidiyor chat. Bu oyun bana gelmesi lazım. Kilitlen. Ya avantajı çok ya. Bir tane insanı oyun deyip kandırabilir miyim? Hadi oğlum. Hadi lan yap şuraya bir güzelliğini. <laughs> İşte bu. <laughs> Oğlum bu ne lan? Valla belala bibi bibi gırt lan. Düş o zaman. Al. Tıktım. Kafası rakip. Bibi gırtlar, bibi gırtlar. Al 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 al. Da.
Ya Allah anlamadım gitti chat ya. Bugün neyse anlamadım gitti. Moruk anlamadım. Oy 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 oy. Gel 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 kıyısından kıyısından. Ufala ufala gel. Ufala hatta dur şunu atayım. Bunu var ya en son atacağım da plan değişikliği yaptım chat. Açı denk düşmedi. Onu en son atacağım plan değişikliği oldu chat. Bir gırt. Düş. Gel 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 biraz daha. Oy gitti mi? Gelmedi. Tuş var mıydı? Oğlum tuşta yok gibiydi lan. Neyse o topu oraya kalktıracağız. Falso şu şekilde versek güzel olur. Kenar içeride. Bir dakika kız. Kenar içeri. Azıcık aç. Azıcık daha kız. Okey. Girmen lazım. Yapma. Mük. Mük mük. İnledirim kırarım. <clears throat> Oha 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 2785. Kaç puan kastık? 350. Bunda da 300 aldık. Neyse bu da son oyunumuz olsun ya. Part 2 Part 3 diye giderik chat. Part 2 Part 3 bro. 3 tane de bir de aa bu oyunu kaybettik. 3'e 1 gidiyor ya. <laughs> Bizimkiler ne yaptı? Kilitlen. Hadi be. Ver oğlum. Chat buradan el gelir mi ya? Bu ne arıyor ya? Ya biraz hızlan hızlan hızlan. Ne öyle oynuyorsun? Ha. Kilitle. Vay iyi oldu ya. Ya siyah aslında dur bakalım siyah oy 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 bir siyah gideri var mı? Yok. Siyah gitmiyor de turuncu topa kahverengiye çarpsa gene olmuyor. Alta gider mi? Ya abi alta git bari ya. Evet Cent. Mi bir olduk lan. Vallahi bu el yani bu elden soğudum chat. El vermez ya. 3'e 1 gittik. Part 2 Part 3 diye devam ediyor. 3'e 1 iyi.
Gideri var mı? Var. Siyah büyük bir ihtimalle dıktığım buraya. Aha. Kesti mi? Yok. Valla kesti hoş olurdu. Siyah buraya atacak tıktığım. Neyse bizde bir siyah ata gene bir omeji. Var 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 var. Aha yukarı ortaya da gider mi? Yok. Ben buraya seçerdim. O nereye seçecek? Omeji'yi gönder. Omeji'yi gönderdiğin anda belki delikten çıkar. Hadi oğlum. Yaparsın lan. Verirsin lan bir güzellik daha. Verirsin. Aha. <laughs> Oğlum bu ne lan? <laughs> İlah olmam diye. Al al o zaman al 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 al. Devam. Ya neyse ben anlamadım gitti chat ya. E, valla oyunun kafa bozuk lan. Ay ay kurban olduğum Allah herkesi güldürsün. Ya ne bekle diyorsun dıktım zoruna mı gitti ne yaptın ya? Faslıymış lan. Vallahi faslıymış. Hadi oğlum çık ya. Ya şimdi ya var ya siyah kaldıydık lan. Dıktım bari gelme. Huylanıyor chat, orta tuşa basıp çıkıyorlar. Ya şu an ne yaptı bu dıktığım? Orta tuşa bastı, telefonu kapattı. Bir şey yaptığı yok, telefonu kapattı chat. Ha çık dıktım. Dur iki tane oyun alırsak 3000'i devirir miyiz? Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi yavrum. O 338. Ya ver açılış be. Ver be. Ver be. 4 tane daha burada. 553. Şimdi ne oynamış olduk? 3 oyun oynadık. Bir tane 4 oyun oynadık. 4 oyun o. 4 de bu. 8. Bir tane kaybettik 9. 9 oyun oynadık. 8'ini aldık. Bir de neyi mi kaybettik oluyor? Bilemedim ki. Nasıl bir şey lan? Vallahi kafam döndü. Başta gir siyah. Alıştık zaten. Vallahi alıştık. Belki atar. <laughs> Değil verebilir. Abi birincide bir tane oyun aldık. 3 tane oyun mu aldık? Ondan sonra bir tane kaybettik. Alvir yaptık mı orayı tam bilemiyorum. Unuttum. İyi gittik lan. <clears throat> Döndürürse iyi olur chat. Kafam durdu. Vallahi kafam durdu. Heyecanlanıyorum chat. El bağı gelince var ya elim ayağım birbirine dolaşıyor. Hangi top atacağımı şaşırıyorum chat ya. <laughs> İnledirim yeter gibi el gelsin ne şaşırmazı. Ciğerini sökeceğim. Vereceğim kusuyu usta. Bol şans. <clears throat> Siyah bence yukarıdan gelecek.
Orta deliğe doğru yukarıdan gelecek. Ben olsam o toplardan siyah belki çıkarırdım oradan. Benim kafa bozuk. De bu dıktığımın ismi şekil şukul nere bu da mı Fas? Katarlıymış dıktılar hep harbik geliyor lan. Boynuzumu kıracak bu da. Siyah şuradan girecek. Pışık pışık. Abi onda da var ya o meci atacağım da hedef alma değil ki chat. Bu dıktığım atar lan. Bu kavası atar atar chat. Bunlar var ya bir şekil bir şey ya. Şimdi abi sığma kurallarını anladık değil mi chat? Gel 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 gel. Bak hele üstüne dimdirek vursa girecek ha. Yapma oğlum. Neyse o meciyi bir şaşırttırak dur. Şunlardan at. Girmiyor. Girmiyor şu an. Girmez. Ben taburdan görüyorum. Girmez. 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 Vur üstüne. <laughs> Tıktım. Düz vurdu. Girer mi lan? Kavas pes et lan. Al o zaman. Tıktım. Bir saniye. Ne yapsak? Şunu atak. Falson. Full. Kenar içeride. İndir. Girdi. Al al al. Gel alta. Kırmızıyı en sona bırakacağım. Ya gidişata bağlı ya. Hiç belli olmaz bizim işler chat. Vallahi hiç belli olmaz moruk. Gel oğlum. Yapıştır. Güzel. Mibigırt. Beloş. Tamam. Tamam moruk. Oy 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 oy. Doğru koyuna. Kavas seni. Çık lan. Evet arkadaşlar, bu oyunu alırsak 3000 puan oluyor. 3000 puan da sol Emerson vay dıktığım. Açılış bundaysa kırar. Ver açılış. Buna el verirsek kırar. Bu dıktıklarımdan gıcık kapıyorum. 50'den hesabı var kavasının. Dön. Hadi oğlum beyaz girme. Güzel bir yerlere dur. Siyah güzel yer. Siyah güzel yer. Abi. Bu ne lan? Güzel. Siyah oradan aldık. <laughs> Bir kırt lan. Lan oğlum bizim de var ya manyak kafa çalışıyor ya. Allah hadi değişik chat bizde kafa. Anlamadım gitti, var mıydı ortaya? Oğlum şu top atsak daha hayırlıymıştı. Var mı? Yok.
Çıkart. Oğlum buradan eli vermeyek ya. Dur bakayım. Bir saniye. Falsoyu full geriye bükersek altı görür mü? Görür. Oy. Dağılım dağılım da çok ters gittik. Çok ters. Ciddi anlamda çok ters gittik. Var mıydı? Yoktu. Dur bakalım. Kenar geldi gitti. Kenar içeri. Kıyısından dön. Kıyısından dön. Oy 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 oy. Bibi kırt. Bibi kırt. Kenar. Bibi kırt. Bibi kırt. Bibi kırt. Doğru koyuna kafası seni. Evet arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Basacağım böyle işe. Abi siliyorum lan oyunu. Bundan sonra yok chat. Siliyorum lan. Beni oyuna kusturdular lan. Dıktığımın topu nasıl girdi lan ardı ardına. Ay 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 Emerson'a basayım. Dıktığıma el vermemek için var ya ecel teri döktük. Dıktığıma gittik el verdik ya. Ne el vermesi, gene boynuzumu kırdım. Evet chat. Huylandım bir kapatıyorum lan. Bu ne demek? Oyunu kapat demek abi, huylandım. Bol şans, seviliyorsunuz.